Babam yapıyordu, dedem balıkçılık yapmıyordu, avcılık yapıyordu. Öyle devam ettik, böyle devam ediyor. Yakaladığım balığı bazen satıyorum, bazen komşulara veriyorum, bazen arkadaşlar gelirse, rast gelirse veriyorum. Yani kendimize doğrusu dokuz nüfusum bu balıkla geçiniyorum. Eskiden demirciydi. Demirci yaş gittikten sonra biz balığa gene düştük. Su her zaman üstünde olduğum için biliyorum hangi aslında zarar, hangi zarar değilse biliyorum. Yani tehlike zaman olduğu zaman ben girmiyorum üstüne. Balıkta mevsimi vardır tabii. Bazen ufak balık çıkıyor, bazen büyük çıkıyor. O da zamanı vardır.
Yasak dönemlerde.
Fakat yasağı döneminde gidemiyoruz. Yani bahçem de var, bahçede uğraşıyorum. Karşıda bahçem var. Bazen onlarla uğraşıyorum.